Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası Başkanı Fatih Karahan'ın göreve geldikten sonra ilk kez başkanlık ettiği Para Politikası Kurulu şubat ayına ait politika faizi oranına karar verdi. Kurul bir önceki toplantıda aralık ayında yüzde kırk iki buçuk olan politika faizini ocakta iki yüz elli baz puan artırarak yüzde kırk beşe çıkarmıştı. Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası Para Politikası Kurulu politika faizi olan bir hafta vadeli repo ihale faiz oranını değiştirmeyerek yüzde kırk beşte sabit bıraktı. P P K metninde Türk lirasının değerini artırmaya yönelik para politikasındaki kararlı duruş, dezenflasyonun ana unsurlarından olan Türk lirası reel değerlenme sürecine katkı vermeyi sürdürecektir kararı öne çıktı. Son kurul kararında dezenflasyonun tesisi için gerekli parasal sıkılık düzeyine ulaşıldığı ve bu düzeyin sürdürüleceği belirtilmişti. Şubat ayında yapılan tüm anketlerden politika faizinin sabit bırakılması beklentisi çıktı. Bu nedenle piyasaların odağında faizin belli olması kadar karar metninde verilecek mesajlar da bulunuyordu. Cumhurbaşkanlığı seçiminin ardından enflasyonu düşürmek için faiz artırımı politikası yürütüldü. Buna göre de Türkiye Cumhuriyeti Merkez Bankası politika faizini iki bin yirmi üç Haziran'da altı yüz elli baz puan, Temmuz'da iki yüz elli baz puan, Ağustos'ta yedi yüz elli baz puan, Eylül'de beş yüz baz puan, Ekim'de beş yüz baz puan, Kasım'da iki yüz elli baz puan, Aralık'ta beş yüz baz puan ve iki bin yirmi dört Ocak'ta iki yüz elli baz puan olmak üzere toplamda üç bin altı yüz elli baz puan arttırdı.